Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Ben Ercan Kılıçlı, Cep Haber kanalındasınız. Bugün seçimleri konuşacağız. Seçimlere 10 ay gibi bir süre kaldı. Bu süre zarfında hangi parti, hangi lider, işte bir tarafta Millet İttifakı, bir tarafta Cumhur İttifakı. Tabii Cumhur İttifakı'nın adayı belli, Millet İttifakı'nın adayı daha belirlenmedi. Şimdi tabii üst tarafta Cüneyt Özdemir canlı yayında söyledi. Eşek gibi gidip oy verecek miyiz? Bundan bir hafta önce YouTube'da 1 milyon 330 bin takipçisi olan ve yaklaşık 30 yıldır gazetecilik yapan, benim de takdirle izlediğim gazeteci, meslek büyüğüm diyeyim artık, tabii ki biz çok yıllar sonra başladık bu işe. Sayın Cüneyt Özdemir'in yayın esnasında özellikle işte muhalefeti, Millet İttifakı'nı eleştiren bu cümlesi benim de dikkatimi çekti. Tabi burada şunu da açık ve net söyleyeyim. YouTube'un algoritması gereği bu gibi konuları konuştukça bizim de YouTube'da gösterilme olasılığımız artıyor. Yani bir nevi Sayın Cüneyt Özdemir'in 1 milyon 330 binlik takipçi portföyünden bize de acaba ne düşer mantığıyla bu da aslında bilinçaltımızda yok değil. Hemen hemen bir hafta önce Sayın Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalında ceketlerini koysalar oy verecek miyiz? Erdoğanizm siyaseti nasıl kilitliyor başlıklı bir videosu vardı. Videonun tabii her gün yayın yapıyor, yorum yapıyor. Ben de elimden geldiğince hem canlı yayınlarını kaçırırsam eğer daha sonra banttan yayınlarını izliyorum. Oradan fikirler ediniyorum. Gayet de başarılı. Gündemi iyi takip ediyor, gündemi iyi tutuyor. Hani sürekli bir kesim ya bunlar işte aptal, bunlar koyun derken ama bir bakıyorsunuz aslında o diyenlerin de ki Sayın Cüneyt Özdemir'in de dile getirdiği konu burada zaten kendini ön plana çıkartıyor. Bakıyorsunuz öbür tarafta aynı. Yani o zaman tek adam, orada da tek adam, işte delege genel başkanı seçiyor, genel başkan delegeyi seçiyor ve yaklaşık işte 15 seçim kaybetmiş, 12 yıldır bir partinin genel başkanı da şu an itibariyle ceketimi koysam gelip oy vereceksiniz. Bu neden böyle oluyor? Maalesef Türkiye'de siyasi yapı bütün partilerde tek adama doğru yöneldi. Genel merkezde genel başkan ne derse onun iki dudağının arasına sıkıştı kaldı. İstisnasız bütün partiler bana göre böyle ve dolayısıyla hemen işte burada görüyorsunuz, eşek gibi gidip oy verecek miyiz? Bugünkü benim video yorumumun manşeti de Cüneyt Özdemir'in canlı yayında söylemiş olduğu, yani biz size mahkum muyuz? Evet, bir tarafa 22 yıldır mahkum olan işte bir seçmen var ama iktidar sürekli de seçim kazanıyor.
Yani bir tarafta 22 yıldır 15 seçim kazanmış, belki 17 seçim kazanmış tek adam denilen işte iki dudağın arasından bizim demokrasilerde çok alışık olmadığımız bir yöntemle parti yönetilirken ama diğer tarafta öyle. Yani ben burada Sayın Cüneyt Özdemir'e kesinlikle katılıyorum ve yerelde yaptığımız konuşmalarda, görüşmelerde en çok dile getirilen nokta bu. Ben şimdi biraz sonra seçim anketleriyle ilgili de birkaç paylaşım yapacağım. Biraz dersime çalıştım. Son anketleri, işte hangi parti kaç alıyor. Ama aslında en büyük sıkıntı şu anda Cüneyt Özdemir'in canlı yayında dile getirdiği eşek gibi gidip oy verecek miyiz? Yani Cumhur İttifakı'nın bir adayı var. 22 yıldır süregelen bir parti teamülü diyelim ona kısaca. Böyle bir durum var. Ama yani bugün Millet İttifakı dediğimiz altılı masada da değişen hiçbir şey yok. Yani aylardır bir Cumhurbaşkanı adayı belirlenemedi. Belirlenemediği gibi yani hiç olmazsa bir parti içi yoklama, bir anket, üyelere soralım, bir ön seçim, işte Kemal Kılıçdaroğlu mu olacak, Mansur Yavaş mı olacak, Ekrem İmamoğlu mu olacak, yoksa sizin adayınız nedir? Yani bunu ne bileyim ilçe başkanları, işte partililer, hadi çok büyük belki bir anket, bir seçim, ön seçim yapılamasa bile delege bazında bunu da duymadık. Yani nasıl belirlenecek bu? Altılı masa belirleyecek, altı kişi mi belirleyecek, ne zaman belirleyecek? Bunlar konuşulan ve gittikçe de sıkışan gündem maddeleri diyelim. Tabii Sayın Cüneyt Özdemir'in dediği gibi biz buna mahkum muyuz? Yani bir tarafta demokrasiye inanan kişiler ki onlardan biri de benim, tek adam rejimine gerek parti içinde olsun gerek Cumhurbaşkanlığında olsun pek kabullenemeyen bir kişiyim. Ama bakıyorsunuz alternatifi ne? Alternatifi de aynı. Yani bugün yani İyi Parti aynı, işte Milliyetçi Hareket Partisi aynı. Bilmiyorum yani bu nasıl olacak ve seçime 10 ay kaldı. Tabii biraz sonra anket firmaların, araştırma firmalarının anket sonuçlarını da yansıtacağım. Ve orada bir de protesto edenler bölümü açılmış bu seçimde. Yani işte PR araştırma şirketi, Avrasya araştırma şirketi, Metropol araştırma şirketlerinin biraz sonra arkaya yansıtacağım ve onlarla ilgili de hangi parti Ağustos ayı itibariyle yüzde kaç oy alıyor onu da burada sizlerle paylaşacağım. Ama şimdi işte AK Parti, CHP, İYİ Parti, HDP oyları derken bir de şeye protesto edenler diye herhalde demek ki sağdan yansıyan sonuçlar protesto edenler var.
Hemen şu aklıma geliyor. Tabii hemen komşumuz Bulgaristan bir yıldır hükümetini kuramıyor. Neden? Ya insanlar sandığa gitmiyor. Bulgaristan'da bugün sandığa gitme oranı %28. Yani 100 seçmenden 28'i sandığa gidiyor. Geriye kalan 62 kişi sandığa gitmiyor. Seçimi protesto ediyor. Çünkü onu da hangisi gelirse gelsin herhalde öyle bir yapı var. Bizde de o tarafa doğru mu gidecek? Yani belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa bu 2023 seçimlerinde protesto edenlerin azımsanmayacak bir rakama ulaşacağını ben şahsen öngörüyorum. Gazeteci olmamız hasebiyle biz de tabii Tekirdağ'dayız, Trakya'dayız. Buralar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi, oy potansiyeli oldukça yüksek. Ama burada da gerçekten vatandaşlar da böyle bir tek adam, yani iki dudağın arasında işte ceketimi koysam gelip oy vereceksiniz ve eşek gibi gidip oy verecek miyiz söylemi ortaya çıkıyor. Neden? Özlediğimiz bir demokrasi var, istediğimiz bir demokrasi var. Bir ön seçim olabilir, bir anket olabilir, üyeyle olabilir, delegeyle olabilir. Evet, biz yaptığımız araştırmada Cumhurbaşkanı adayımızın hiç olmazsa tabii ki altılı masa tekrar karar verecektir ama parti parti eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacaksa bizim adayımız şudur gibi maalesef bugüne kadar bir sonuç göremedik. Şimdi hemen çok da sizleri sıkmadan bugüne kadar internetten yaptığım araştırmada Temmuz ve Ağustos ayı ve özellikle tabii Ağustos'un son günlerindeyiz. Ağustos ayında yapılan anket sonuçlarını kısaca sizle paylaşmak istiyorum. Şöyle hemen arka fotoğrafı değiştireyim. İşte PR araştırma şirketinin yapmış olduğu anket sonucuna göre bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye bir soru var. AK Parti 28.5, Cumhuriyet Halk Partisi 28.1, yani hemen hemen kafa kafaya diyor PR araştırma şirketi. İyi Parti 12.9 yani 13 gibi, HDP 11.2, MHP 7.8, Gelecek Partisi 3.5. Hemen diğer bir ankete geçiyorum. Evet, Metropol Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu ankete göre Ağustos ayı verileri bu pazar seçim olsa AK Parti 28.2, Cumhuriyet Halk Partisi 20.7, İyi Parti 12.1, HDP 9.5, MHP 5.0, yani %5'e kadar gerilemiş Metropol Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu ankete göre. Arkada yansısı çizelgesi olmayan Yöneylem Araştırma Şirketi var. Onun verileri şöyle: AK Parti 29.6, Cumhuriyet Halk Partisi 29.4, İyi Parti 14.9, HDP 9.1, Milliyetçi Hareket Partisi 6.0. Alfa araştırma şirketi var benim önümdeki çizelgeye göre. AK Parti 28.4, Cumhuriyet Halk Partisi 27.2, İyi Parti burada biraz dikkat çekiyor 16.4. Yani şöyle baktığımız zaman HDP 8.5, Milliyetçi Hareket Partisi 6.6. Tabii Gelecek Partisi var, Deva Partisi var, Zafer Partisi var. Gelecek Partisi ile Deva bütün araştırma anketlerinde işte 2.0, 2.3, 1.2, işte en fazla 3.5 Gelecek Partisi için PR araştırma şirketi 3.5 demiş. Ben tekrar devam ediyorum. ORC araştırma şirketinin yapmış olduğu anket sonuçları, bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Tabii ben Temmuz ayını da aldım. Temmuz ayıyla Ağustos ayının ikisini beraber okumak istiyorum. AK Parti Temmuz'da 27.1, Ağustos'ta 27.3, yani %0.2 puanlık bir artış var. Cumhuriyet Halk Partisi Temmuz ayında %24.0, Ağustos'ta 25.1, %1 puanlık bir artış var. Tabii nereden almış? Herhalde İyi Parti'den almış Cumhuriyet Halk Partisi. ORC Araştırma Şirketi'nin İyi Parti verileri Temmuz ayında 22.1, Ağustos ayında 21. HDP 7.6, 7.2. Milliyetçi Hareket Partisi'nde düşüş var Temmuz'la Ağustos arasında 7.0'dan 6.1'e gerilemiş Milliyetçi Hareket Partisi. Asal diye bir firma var. Onun araştırma sonuçlarını da söyleyeyim. Dikkat çekici şekilde AK Parti 32.5, Cumhuriyet Halk Partisi 26.5, İyi Parti 12.8, HDP 11.0, Milliyetçi Hareket Partisi 8.1, Gelecek Partisi 1.2, Deva Partisi 2.3. Şöyle genel bir manada baktığım zaman çizelgeyi şöyle gözümün önüne aldığım zaman AK Parti'nin işte 28.5 ortalama 28.5 gözüküyor Ağustos ayı itibariyle bütün araştırma şirketlerinin şöyle bir baktığım zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok inişli çıkışlı. Metropol Ağustos ayında 20.7 derken Yöneylem 29, Avrasya Araştırma Şirketi 29.9, neredeyse 30 diyor. Cumhuriyet Halk Partisi 30, Avrasya Araştırma Şirketi'nde AK Parti'yi geçmiş Cumhuriyet Halk Partisi. İyi Parti'ye baktığımız zaman 11 ile ya da 12 ile 16.4 arasında bir dalgalanma var. İyi Parti burada yaklaşık 7-8 tane araştırma şirketinin sonuçlarına göre, Ağustos ayı sonuçlarına göre İyi Parti'nin 12 ile 16.4 arasında, hatta özür diliyorum ORC en altta 21 çıkartmış İyi Parti'yi. İyi Parti herhalde oyları gittikçe yükseliyor. Onu görüyorum şu anda.
HDP ise 9.1 ile 8.5 ile Alfa 8.5 çıkartmış. PR 11.2 HDP'yi olarak belirlemiş ya da anket sonuçları bu şekilde. Milliyetçi Hareket Partisi'nin evet oylarında birazcık hani bir önceki seçime göre düşüş var. Bunu söyleyebilirim. Metropol 5.0 demiş. Tabii en yüksek sonuca bakıyorum. PR'da 7.8 demiş Milliyetçi Hareket Partisi için. Gelecek Partisi PR araştırma şirketi 3.5 derken şöyle bakıyorum. Asal 1.2 demiş. Deva Partisi de gene şöyle çizelgeye baktığımda 2.2 ile 5.1. Avrasya Araştırma Şirketi Ağustos ayında Deva Partisi'ne %5.1 demiş yaptığı anket sonucunda bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsinizin sonuçları anket firmalarına, anket şirketlerinin şöyle 7-8 tanesini baz aldığımızda çıkan sonuçlar bunlar. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanlığı adaylarına. Cumhurbaşkanlığı adayları için şu anda net bir anket araştırması yok. Ama Sayın Cüneyt Özdemir'in bir hafta önce söylediği gibi eşek gibi gidip oy verecek miyiz? Ceketimi koysalar gelip oy vereceksiniz söylemi maalesef gün geçtikçe oraya doğru gidiyoruz. Ben hemen arka görüntüyü değiştireyim. Evet, arkada muhtemel Cumhurbaşkanı adayları çok konuşuluyor. Zaten Cumhur İttifakı belli. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tekrar aday olacak. Şöyle yukarıdaki rakamlar yaşlarını gösteriyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan 68 yaşında bugün itibariyle. Tabii Millet İttifakı'ndan bana göre Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak. Ben öyle hissediyorum. Çünkü son zamanlarda işte nereye gitse 13. Cumhurbaşkanımız diye karşılanıyor. Yapmış olduğu işte toplantılarda, mitinglerde parti logosundan çok kendi ismiyle, kendi fotoğrafıyla, kendi söylemiyle Kemal Kılıçdaroğlu imzalı söylemleriyle, logolarıyla ön plana çıkması bize anladığımız kadarıyla Millet İttifakı'ndan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterilecek. Tabii Altılı Masa'nın kararı önemli ama en fazla oy şu anda Altılı Masa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ondan sonra İyi Parti geliyor. Sayın Meral Akşener zaten o da nasıl olacaksa ben başbakan olacağım diyor. Onu da anlamış değilim. Yani sistem belli. Nasıl değiştireceksiniz? Tekrar halk oylamasına mı gidecek? Meclisin çoğunluğunu nasıl sağlayacaksınız? Yani tekrar parlamenter sisteme geçmek evet konuşulur. Ama hemen parlamenter sisteme geçiyoruz demek bu kadar kolay değil. Onun da birçok Kanuni düzenlemeleri gerekiyor. Halk oylamasına gitmeniz gerekiyor. Halk tekrar böyle bir şeyi kabul edecek mi, etmeyecek mi? Neyse, oraları geçersek arka fonda gördüğünüz gibi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş ki şahsen benim de adayım, hadi onu da söyleyeyim, 67 yaşında. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaşı 73, onu da belirteyim. Ondan sonra ben iki fotoğraf daha ekledim. Tabii Cumhuriyet Halk Partili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. Halk içinde özellikle Cumhuriyet Halk Partililerin Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediği iki isim daha var. Sayın Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı 67 yaşında. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da 52 yaşında. Bunu kısa bir bilgi vereyim. Tabii çok bir zaman kalmadı. Cumhurbaşkanı adayı Millet İttifakı'nda kim olacak? En çok bu konuşuluyor. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde ben gene kısa bir video, yorum, bir analiz programı yapmak istiyorum. Özellikle Millet İttifakı'ndan kim aday olursa daha fazla oy alır. Aslında bunu hemen hemen herkes biliyor. Birçok anketlerde de birebir ikili konuşmalarda, yorumlarda Mansur Yavaş'ın ismi bir tık daha önde çıkıyor. Sayın Cüneyt Özdemir'in geçtiğimiz hafta söylemiş olduğu eşek gibi gidip oy verecek miyizle ilgili bir yorum, analiz yapmak istedim. Gönül ister ki yayının başında söylediğim gibi özellikle Millet İttifakı, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti Cumhurbaşkanı adayını hiç olmazsa üyesine, delegesine sorsa, evet yaptığımız ankette bizim partimizin üyeleri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyor dense keşke, keşke yukarıda birileri kendi aralarında oturup da bizim adayımız bu. Hani dendi ya, gel bakalım Muharrem, o cümle hiç hafızalardan silinmiyor. En azından benim hafızamdan silinmiyor. Böyle olmasa da gerçekten bir demokrasi şöleni olsa, ama maalesef işte yıllardır bir kesim diğer kesime işte siz koyunsunuz, siz aptalsınız, siz gidip gene aynı yere oy veriyorsunuz, gene bunlara mı oy verdiniz? Sayın Cüneyt Özdemir'in yayında söylediği gibi gerçekten katılıyorum. Ama dönüp bu tarafa bakıyorsun, siz de aptalsınız, siz de koyunsunuz, siz de gidip yine aynı adaya işte ceketini koyacak, adayımız bu denecek adaya oy vereceksiniz. Tabii burada en önemli noktalardan birisi de Z kuşağı. Şu anda 2023 seçimlerinde 64 milyon seçmen olduğunu öğrendim. Bunun yaklaşık bir anlayışa göre tabii Z kuşağının hangi yılları kapsadığına bakıldığı zaman 21 milyon diyor bir kesim, bir kesimde 13 milyon diyor. Yani en az ihtimalle Z kuşağı dediğimiz gençlerin seçmen Profilinde 13 milyon oyu var. Bu Z kuşağı kimi tercih edecek? Bugüne kadar artık geleneksel olan işte Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, AK Parti, CHP, İyi Parti, HDP ne derseniz deyin. Bunların tamamını acaba Z kuşağı nasıl bakıyor? Benim de iki tane Z kuşağı çocuğum var. Onlarla yaptığım konuşmalarda aslında belki de protesto edenler sınıfına girecekler. Belki de sandığa gitmeyecekler. Aldığım bilgiler, yaptığım sohbetlerde Z kuşağı şu anda bütün siyasi partilere işte bu sebepten dolayı eşek gibi gidip oy verecek miyiz? Eşek gibi gidip oy vereceksiniz. Ceketimizi koysanız oy vereceksiniz mantığıyla bunu çocuklarımıza, gençlerimize, Z kuşağına bugün işte 19 yaşında, 22 yaşında, 23 yaşındaki gençlere anlatmak çok zor. Yani 2023 seçimlerinde bakalım çok şey değişeceğine inanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmayanlar için tabii bunu her yayının sonunda söylüyoruz. Bizi izleyenler, bizi beğenenler, <laughs> beğenmeyenler beğeni tuşuna basarsa bize güç vermiş olursunuz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.